Basit ve güçlü şifre oluşturmanın sırrı nedir? Her gün arkadaşlarımızdan ve çevremizden duyuyoruz. Facebook hesabım çalındı, e-mail hesabım çalındı. Hepimiz aşağı yukarı. Sözüm bilenlere değil ama bilmeyenlere bazı bildiklerimizi paylaşmak için bugün şifreleme, özellikle e-mail, bilgisayar, cep telefonu gibi şifrelemeler üzerine bir program çekmemiz gerektiğini düşündük. Her zaman uzmanları biliyorsunuz söylüyorlar. Basit şifre kullanmayın, adınızı, doğum tarihinizi gibi şifreleri kullanmayın diye her zaman söylüyorlar. Fakat yine de bu basit şifre kullanma alışkanlığından maalesef insanları henüz vazgeçiremedik. Örneğin bir iki üç dört, örneğin doğum tarihi, örneğin adı ve doğum tarihi. Hadi adı ve doğum tarihinin gene kurtarır bir tarafı var. Adınızı zaten sistemler artık şifre olarak kabul etmiyor. Hani baktı insanlar bu işi çözmüyor, sistemler bunu dijital olarak çözmeyi seçtiler. Doğum tarihiniz, çocuğunuzun adı, evlilik yıl dönümünüz, bu gibi şifreler de çok basit şifreler oluyor. Ve bunlar için aslında hackerlığa bile gerek yok. Hani sosyal medyada sizi takip eden birçok kişi sizin doğum tarihinizi, evlilik yıl dönümünüzü, sevgililer gününüzü, buluşma yıl dönümünüzü hepsini biliyor. Artık dijital bir çağdayız. Yani Mevlana'nın bin yıl önce söylediği gibi ya göründüğün gibi olacaksın ya da görün, olduğun gibi görüneceksin dönemindeyiz. Ve artık her şey sosyal medyada biliyorsunuz. Bugün Alper'le şifreler üzerine bir basit deney yaparken bir şey fark ettik. Yani bizim sıradan kullandığımız şifrelerimizin günlük rutinde kullandığımız şifrelerimizin bile bazıları iki bin yıl. Öyle miydi Alper? Seninki iki bin yıldı değil mi? Benimkini söylemeyeyim. sekiz yüz on bir milyon yıldı. Ne demek? Çözülebilirlik süresi. Mesela bir bilgisayar, dört gigahertzlik bir bilgisayara sahip bir hacker size doğrudan fiziki olarak saldırırsa bunun şifrenizin çözülebilirlik süresini gösteren bir değerdir. Yani çok basit bir şifre girdiğinizde elli milisaniye, bir saniyenin altında rakamlar bile görebilirsiniz. Yani adınızı yazarsanız sıfır bir milisaniyede çözülebilirlik değerine karşılaşacaksınız. Bunu birazdan göstereceğim size de ispatlamak istiyorum bunu. İspatlamak istiyorum. Örneklerini yapacağız. Basit bir şifre girdiğinizde ne kadar kısa sürede çözülebilir bir şifre olduğunu bize bir yazılım üzerinden, bir web sitesi üzerinden, açıklamaya da bunun web sitesini yazacağım. Siz de test edebilirsiniz ama sakın standart kullandığınız şifrelerinizle yapmayın. Benzer ya da yaklaşık, yani bir karakter içerisinde alfanümerik bir karakter şifre kullanıyorsanız üzerindeki harfi, rakamı değiştirerek yapın. Ne kadar güvenilir olursa olsun internette doğrudan şifrelerinizi asla yazmayın. Bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Son zamanlarda çok arkadaşımızın da başına geliyor. Bununla ilgili bir, birkaç yıl evvel de çok ciddi bir vaka yaşamıştık. Lütfen gelen her postanın linkine tıklamayın. Bunu yapan bir arkadaşımızın bilgisayarı şifrelendi. Bütün verileri kilitlendi. Sanırım on saat civarında bir uğraşma sonucunda o şifreleri ve kilitlenen bilgilerini kırabilmiştik. İsterseniz örneklere geçelim. Birkaç örnek yapacağız ve en önemli konu şu. Ben sizin alışkanlıklarınızı değiştiremeyeceğimizi biliyorum kolay kolay. Fakat öyle bir yöntem var ki, öyle basit de bir yöntem ki sadece bunu yapmanız bile sizin basit şifreler kullanmanıza ama güçlü şifreler oluşturmanıza olanak sağlayacak. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi basit şifre koymamızın bize ne kadar pahalıya mal olduğunun ispatlarını yapacağım. Hala kullanılıyor mu bilmiyorum ama eskiden çok kullanılıyordu. Örneğin bir iki üç dört veya birden dokuza kadar olan rakamlar. Hani Facebook hesabım çalındı, internet hesabı, mail hesabım çalındı. E, şifren neydi? E, birden dokuza kadar. Ya da bir iki üç dörttü ya da bir iki üç dört bir iki üç dört. Burada hiç fark etmiyor. E, kaç rakam karakter girdiğiniz önemli. Yani bir iki üç dört veya dört üç iki bir olması bir şey değiştirmiyor. Hemen bir test yapalım. İlk testimizi yapıyoruz. bir iki üç dört. Instantly. Anında çözüyor. Peki beş altı yedi sekiz dokuz. Hala anında çözüyor. Tersten deneyelim. dört üç iki bir. Instantly. Peki dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir sıfır. Ha, bir saniyeye çıktık. Gayet iyi değil mi Alper? Bir saniye. Hemen diğer bir örneğe geçelim. Ee, yani dört haneli ismi olan birisi diyelim ki Mete. kırk altı milisaniye. beş haneli ismi olan birini deneyelim. Örneğin Ahmet. bir milisaniye. Saniyenin kaçta kaçıydı Alper bu?
Binde biri.
Binde biri. Altı haneli bir isim deneyelim. Mehmet. otuz bir milisaniye. sekiz hane hemen deneyelim bir tane. Mesela Yıldırım. Yıldırım. Yıldırım olduğunda bir yıl mı oldu? Yıldırım. Bir yıla çıktı. sekiz hanede.
Diğer hatalarımızdan biri, yani bu arada tekrar hatırlatmak istiyorum. Aslında başta hatırlatmalıydım bunu ama e, aşağı videonun altına linki koyacağım. Eğer burada e, benim yaptığım testleri siz de yapmak isterseniz ne olur standartta kullandığınız şifrelerinizi denemeyin. Benzer şifreler deneyin. Yani Ahmet bir iki üç dört ise normalde kullandığınız şifre beş karakterden ve dört rakamdan oluşan başka bir şifreyi deneyin. Aynı şey çünkü. Yani isminiz, şifrenizin Ahmet olması, e, Mehmet olması değil. dört beş karakter, beş karakter harf, dört ya da beş karakter rakam içeriyor olmasıyla alakalı. İsimler böyle. Ha, bu arada şeyi de hatırlatmak istiyorum. Ha, benim ismim zor. Efendim e, benim ismimi bulamazlar. Burada yazılımlar doğrudan saldırılarda isminizi mantık bombardımanı yapmıyorlar. Burada kaç karakter harften oluşuyor? beş harf, beş harften oluşuyor. beş harfe göre sırasıyla harfleri deniyor. İsim denemiyor. Onun için isminizin ne kadar zor olduğunun hiçbir anlamı yok. Değil mi Alper? Yani istediği kadar zor e, ismi olabilir, problem değil. Evet, e, instantly'den birkaç saniyelere ve bir yıla kadar geldik. Diğer bir hata doğum tarihleri. Yani örneğin yirmi sıfır beş bin dokuz yüz yetmiş iki denedik az önce Alper'le. E, on milisaniye olmuş o bu. Kaç karakterimiz var burada? iki, dört, sekiz karakterimiz var. Bunu ismimizle birleştirelim. En basit isim, en yani dört rakamlı isimle başlayalım. Mete yirmi sıfır beş bin dokuz yüz yetmiş iki dediğimizde gördüğünüz gibi on beş yıla çıktı. Yani isim ve rakam kombinasyonu. Adınız ve doğum tarihiniz meselesinde sizi bir sürprizle daha karşılaştıracağım. Mesela şimdi tekrar deneyelim. Ee, Ahmet, Ahmet yirmi sıfır beş bin dokuz yüz yetmiş iki. Uhu, altı yüz otuz dört thousand years. Müthiş, harika. Fakat bir sürprizimiz var burada size. İsminizi bilen herhangi bir kişi sosyal medyada ve benzeri unsurlardan doğum tarihinizi anında öğrenir. Burada altı yüz otuz dört bin yıllık hikaye altı yüz otuz dört milisaniyeye anında dönüşür. Bu sefer doğrudan e, mantık kullanarak saldırırsa bilgisayarınıza anında bunu çözer. Buna güvenmeyin. Bir tane daha deneme yapacağım. Bu da güvenilir görünen ama güvenilir olmayan örnekti. Bunu da lütfen e, aklınızdan çıkartmayın.
Peki ne yapacağız? Burada kendi algoritmanızı oluşturmanız gerekiyor. Yani ne demek istiyoruz? sekiz haneden oluşan, sekiz harften oluşan minimum, bunu da söylüyorum. Tekrar ediyorum. Minimum sekiz harf ve dört hane rakamdan oluşan bir algoritma oluşturmalısınız. Ve asla her yerde aynı şifreyi kullanmamalısınız. Yani bir şifreniz hacklendiği zaman bütün alanlarda, yani atıyorum Instagram'da, Twitter'da, e-mailinizde, Facebook'ta, e, her yerde aynı şifreyi kullanmayın. Burada bir mantık oluşturun. E, bir tane örnek yapalım mesela. sekiz harf, mesela İstanbul diyeceğiz biz. İstanbul. İstanbul dediğimizde gördüğünüz gibi anında instantly dedi. otuz dört yirmi dört diye de bir şifre koyduğumda on beş yıl oldu. Gayet başlangıç için fena sayılmaz. Baş harfimizi büyük yaparsak İstanbul otuz dört yirmi dört dediğimizde bir milyar yıl oldu. Artık güvenilir şifrelere yaklaşmaya başladık. Doğru mu Alper? Yani bunun da mantığı e, bu olsun.
Evet.
Peki daha güvenilir yapmak istiyorum ben şifremi. Ne yapacağım? İstanbul otuz dört yirmi dört yaptım. İki tane de soru işareti attım. yüz elli trilyon yıl. Bu ne demek? yüz elli trilyon yıl bir hacker'ın dört gigahertzlik bir makinayla doğrudan saldırıp bu şifreyi kırmak için işlemin geçeceği süre demek. Bir bilgisayarla. yüz bin bilgisayar birden saldırırsa işin rengi değişir o zaman, ama sanırım size bize yüz bin bilgisayar kullanan süper bilgisayarlar veya istihbarat örgütleri mi desek ne desek, yani onlar saldırmazlar herhalde.
Hacker grupları.
Yani hacker gruplarının hani doğrudan saldırabileceği öyle bir tehdit içeren normal insanların böyle bir tehdidi çok fazla yoktur. Ee, biraz daha zorlamış olduk. yüz elli trilyon yıl dedi. Ee, gördüğünüz gibi bir tane ben kendi kullandığım şifrelerimden birini size bugün göstermek istiyorum. Benim normalde günlük kullandığım şifrelerimden bir tanesiydi bu. sekiz yüz on altı milyon yıl. Ama şunu unutmayın. Dijital dünyada hiçbir şey imkansız değildir. Rakamları arttırdıkça, karakter sayısını arttırdıkça alfanümerik harfler ve rakamlardan oluşan e, bir şifre algoritması geliştirdiğimizde küçük harf, büyük harf ve işte ünlem, soru işareti, yıldız gibi karakterler de eklediğimizde bu iş çok daha güvenilir olmaya başlayacaktır. Ha, kendi algoritmanızı geliş yazın dememdeki sebep şu. Örneğimiz neydi? Büyük harfle İstanbul otuz dört yirmi dört soru işareti soru işareti dediğimizde yüz elli trilyon yıla geldik. Bunu örneğin Facebook şifremde kullanıyorum. Başka bir hesabımda mesela yine büyük harfle İstanbul Anadolu yirmi dört otuz dört bin dokuz yüz yetmiş iki dediğimde işin rengi daha da büyüdü. Mesela örneğin Facebook şifrem için şöyle yapabilirim. F büyük Face Savaş otuz dört yirmi dört soru işareti soru işareti. yüz otuz dört milyar yıl olduk. Mesela aynı mantığı Twitter için yapacağım. Twitter Savaş otuz dört yirmi dört soru işareti soru işareti dediğimde sekiz yüz seksen bir trilyon yıl gibi. E, mail savaş dediğimde otuz dört yirmi dört soru işareti soru işareti dört yüz dört milyon yıl. Her yerde aynı şifreyi kullanmamanızı ısrarla ve özellikle rica ediyorum. Bu çok önemli. Yani toparlamak gerekirse basit şifrelerden lütfen uzak durmaya çalışın. En az dediğimiz gibi sekiz harf ve dört rakamdan oluşmak kaydıyla ve sonuna noktalama işaretleri, ünlem, yıldız gibi işaretler kullanarak çoğaltın. Her yerde aynı şifreyi kullanmayın. Kendi şifreleme algoritmanızı oluşturun ve böylelikle dijital dünyada daha güvenli sörfler yapabilirsiniz. Verileriniz daha güvenli olur. E-mailleriniz, sosyal medya hesaplarınız böylelikle daha güvende olacağız. Ama asla dijital dünyada hiçbir şeyin imkansız olmadığını aklınızdan çıkartmayın diyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi her şey değişiyor. Ne kadar basit şifre kullanırsanız o kadar hacklenme olasılığınız artacak. Küçük tedbirler ve küçük çabalarla güvenliğimizi nasıl arttırabildiğimizi hep birlikte gördük. Ne olur buna dikkat edelim. Hepimizin veri güvenliğinin önemli olduğu bir çağdayız. Güvenliğimiz hem dijital kişisel güvenliğimiz, bilgi güvenliğimiz, aynı zamanda ele geçirilen hesaplar, aylarca yıllarca hesaplarınızı yönetmişsiniz, kullanmışsınız. Örneğin Facebook hesabınız ya da e-mail hesabınızın hacklenmesi hiç hoş olmuyor. Ve hacklenen arkadaşlar bunlardan son derece rahatsızlar. Hepinize güvenli günler diliyorum. Bir sonraki video makalede görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın efendim.